Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de ilk oyunda gördüğünüz gibi demiştim. Hatta devam edeceğiz diye Granny'e ama bu GMM'den demiştim.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ve şu an GMM'deyiz. Oğlum ne oldu?
Kredi gelsek.
Granny. Granny.
<laughs> Arda arabayı kırdı.
Part 5 şeyini buldum.
Araba mı?
Geliyor, geliyor, geldi. Girdim.
Az ben bir de bir.
Yatağa girdim, yatağa girdim.
Oo. Şey birden oraya 150 milyon tane kapan bırakıyor. Evin hepsi kapı oluyor. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın ve üçümüzün de kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, siz de benim kanalıma ve arkadaşlarım kanalına abone olmayı
Arkadaşlar en çok yani şimdi aradan 3 tane en iyi yorum seçeceğim.
unutmayın.
Arkadaşlar 3 yorumda en iyi gelirse onları sabitleyeceğim. Ve kalp atacağım, onların kanalında da abone olacağım.
Kanalı varsa.
YouTube hesap varsa kanalda vardır.
Ben kanka direkt şöyle yapacağım. Bazılarının YouTube hesabı yok. Arkadaşlar direkt ben 3 kalp bırakan herkesi direkt sabitleyeceğim.
Arkadaşlar şöyle.
Gitti mi Granny? Hadi git çık bakayım.
Ben sıkıp bakayım.
En güvenli sensin şu an benim kapım. <laughs> Hiç güvenilir değil, ceba jumpscare atabilir.
Yok.
Ölecek ki sen.
Ben ses yaptım bu arada. Öldün mü?
Hayır.
Hayır.
Granny böyle bekliyor şu an.
Yatağın üzerine sıktım.
Senin yanına mı geliyor?
Buna kodum. Nasıl sıçtım ya? Arkadaşlar herkes ölsün, ben devam edeceğim. Geliyor.
Beni görmüş. Yatak. Yatak.
Seni görmedim. Kandırdı.
Kameralara bak, kameralara.
No, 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 no.
Sen o zaman bakamıyorum.
Sen eşyaların yerinde görebilirsin. Görebiliyorsun ama gözükmüyor.
Görmüyor.
Pandik, pandik. Attım pandiği.
Oh.
Ama öldüm.
Arda seslendirme mi?
Arkadaşlar Arda diyorsun, devam edelim.
Ama arkadaşlar Granny de onları öldürdükten ama arkadaşlar Granny
Çak. Granny'e pandik atmayı becerdim.
Evet.
de onlar Granny'e pandik attıktan sonra Granny onları öldürdü. O da sopasıyla soktu.
Sokamadı.
Sokamadı çünkü biz böylece öldük.
Aa, yine ilk odadayım. En boktan oda.
Yeee, en iyi odadayım.
Ben kapanma odadayım.
Ya ben şapkan parçasını bir de en aşağı attım. En üst kata çıkıyorum ben. Vazoyu al Samet.
En üst kata mı?
Oh!
Oh no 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 no.
Enayi Arda, sandık diye bir şey var.
Part 5.
Niye atladın salak?
Granny benim yanımda değil.
Öldün mü?
Hayır! Atladım!
Eda yardım benim yanıma.
No! No!
<laughs> Benim yanımda mal.
No!
Çık.
No! No! No diyor no!
<laughs> Arda'yı. <laughs> Arda.
Ne diyorsun Allah aşkına, ne polisi?
Kanka şuna bak. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Ya.
Abi Arda'yı izledim. Mısır yerken geldi Arda'yı öldürdü.
Ya.
Çok keyifliydi bu Arda izlemesi.
Oğlum.
Granny bayatıyoruz.
Oraya ses mi yaptın?
Eke şimdi Granny'nin içinden geçeceğim.
Nasıl bayıltıyor? Ha.
Gaz. Dur Hamza, ses yapma, geliyor.
Dur.
Geldi.
Girdi mi?
Niye ses yaptın?
Ses yapmadım.
Bakayım.
Böyle yaptım alt tarafı.
Boom boom boom.
Yine atıyorum, tamam mı? Bak tamam, hiçbir ses yapmadım.
Hayır.
Ne oldu?
Bir yerde ses duydum.
İşte onu ben yaptım.
He.
Gelmemesi için.
Arda bir işe yarayacağına bari git kameralardan Granny'nin nerede olduğuna bak.
Burada.
Arkadaşlar karavan da geldi ama şimdi hayatımıza katılamaz, Granny GMM oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Oğlum zaten şarjım yoktu 60.
Fuck you Granny, fuck you bebeğim.
Bu yaptın mı harbi?
Granny.
Ah ayağım. Kanka ben alayım mı onu? Sen...
Sen shotgun al. Evet, ben shotgun iki tane parçasını da buldum.
Hayır. İki parça buldum.
Evet, bir tanesi mutfakta, bir tanesi de Granny'nin öldüğü yerde.
Kanka ben de biliyorum bir tanesinin yerini. Ben biliyorum. Ezberledim orayı. Kanka ben direkt senin yanından gideceğim ama
30 saniye amına.
ben nerede olduğunu biliyorum. O kitap.
Ama bir tane horror oyunu vardı ya. Biz onda niye?
Buldum parçayı. Parçayı buldum. Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam bitirecekken oyunu, tamam mı?
Bekle orada.
Geyik
Gitmeyeceğim zaten.
Top topi top. Sen Granny buraya spawn oluyor.
Saturno bizi öldürdü.
Öldürüyor.
Hatırlıyor musun az biz burada karanlıkta oynarken Arda içeri girdi sonra intihar etti.
Abi la. Ah.
Le vacca Saturno.
La vacca Saturno Saturnita.
Çok iyi. Burada mı?
Evet.
Le vacca Saturno Saturno.
Sen vuramamışsın.
La vacca Saturno Saturnita. Bir tane Hamza gel, bir tane shotgun parçası burada.
Le vacca Saturno Le vacca.
Sen bir hiçbirini almadın mı?
Bir tanesi burada.
Burada mı? Al onu.
Arabanın orada.
Öbürü nerede?
Ne?
Öbürü.
Öbürü de mutfakta.
Tamam alıp geliyorum.
Bir tanesi burada. Hepsini buraya biriktirsin.
Granny bir yerden yok olur, o zaman hızlı olacağım.
Ting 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 sahur. Nereden kaçacağız?
Ne? Yok.
Playhouse şimdi ba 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 gel. Yanıma spawn oldu. Tokat attı lan.
Kanka yok mutfak.
Nasıl soba vurmadı mı?
<laughs> Granny'nin yanına geliyor.
Bu arada mutfakta yok o parça.
Ne parçası?
Şapkanın iki tane parçası var. Ha burada.
Mumu minus.
Gri.
Oradan sen vurabiliyorsun. Biliyorsun. Ben dikkatli olsam vuramaz.
Hadi. Ya bunu koymadın mı salak?
Öbürü burada Green'i öldürmek için kullandım.
Niye alıp takmadın onu? Nerede Granny? Ya ne diyorsun ya?
Burada.
Öldüm mü?
Burada Greeny Baba Piro kapan koydu.
Lan o lan. Buraya ne yapıyorsun?
Oo, shotgun hazır.
Ha, Arda o senin telefonun. O senin telefonun bak. Bende öyle bir şey yok. Senin telefon koyacağız boya düşük.
Bak sende de var.
Ne?
Granny. Şimdi sıçtın.
Öl bari öyle ya. Öl öyle vur.
Hamza seni
Bak mermiyi harcamadan bir tane odaya götüreceğim.
Sen ta oyunun.
Hamza'yı izlemişim girdiği pozisyon.
Lan seni.
Bom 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 gosini. Oo, tam çekmecenin üstüne bıraktım. Nasıl oldu lan o?
Greeny.
İşte böyle soktum arkadaşlar Granny'e.
Arkadaşlar video bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Like unutmayın.
Arkadaşlar şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce ölmüştüm ben bilerek. Ve şimdi Granny'yi öldürme zamanı. Gel lan Granny. Korktun mu lan, götün yemiyor mu?
Herhalde öyle.
Arda sen orada full ses yap. Orada değil, ha tahta çıtırdat. Orada.
Ya arkadan gelir.
Geldi.
Selamun aleyküm.
Fuck you.
Ben daha yeni doyuyorum ilk odada. O dar şeyini almayın. Ben de Playhouse alıp geliyorum.
Hey şey. Kanka kitabı yerine koy. Kitap kitap.
Ne?
Playhouse.
Kitap daha önemli. Spider.
Playhouse'da eğer
Videom var mı?
Ne?
Vlog videom var mı?
padlock çıkarsa bok çıkarız arabadan.
Nasıl yani?
Yani hani Emrah GF'nin vlog videosunu paylaştığı bir şey var.
En önemlisi Playhouse.
Git eşya topla da bana mamla bak.
Ya Arda harbiden.
Hatta gizlemişti böyle.
Arda hemen ölüyor bir de ben.
Arda gel gel buraya gel Arda buraya gel. Kitap
Ne yanına mı?
Arda hiç olmazsa oyalayabilirsin ama neyse.
görmüştüm kitap. Hani şey ayıcı alma odası var ya, git oraya kitabı al. Bana Granny doğdu.
Aldım.
Granny doğdu.
Aldım bak. Niye bu çıkıyor?
Kanka.
Crane nerede?
Pencereden atladım ben.
Ya bahçedeyse? Çünkü ben bahçeye öyle bir ses yaptım ki.
Bu ne lan? Rust padlock çıktı.
Kitabı aldım.
Arkana bak. Her an gelebilir. Ah! Nerede, burada mı? Nerede, garajda mı?
Orada altına sıçtı arkadaşlar. Sen neredesin ki Samet?
Ben bilmiyorum.
Samet mal padlock key alsana.
Onun padlock değil o. O kanalizasyondan kaçmak için.
Nerede bu? Nerede?
Nereden bileyim? Oh, fuck you. Ses ateş çıkıyor.
Merak etme. Şimdi onun anasını belleyeceğim.
3
Ben de belleyebilirim.
2 1.
Senden önce belledim bile.
Abuziki.
Samet çabuk bahçeye gel ve şunu al.
Ne?
O silahı boş ver.
Orus padlock mu?
Padlock'u al.
O mavi padlock değil. O kanalizasyondan kaçmak için. Biz ondan kaçmayacağız. Araba.
He.
Ha, gerek yok yani.
Kapibara nurulolli, akakibera.
Uyan uyan. Samet çık oradan çık.
Kokosini.
Ben mermi almaya gidiyorum.
Tombini. Bombombini, bombombini, bombini gusini. Prrr, patapim pim, patapim pim.
Kod var. Padlock key kod.
Tong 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 tong. Sahur. Mutfakta spawn oldu. Orospu Granny.
Ne? Arkadaşımı öldüremezsin orospu. Vuramadım.
Şimdi o seni vurabilir mi?
Aga be.
Silahım burada kalmış. Aga be.
Aga be.
Silahın hatırası vardı.
Aga be.
Merak etme dostum. İntikamını yerde bırakmayacağım. Kanını.
İntikamını yerden.
Benim kanım zaten beyzbol sopasında.
Çık çık. Uf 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 uf.
Çık çık.
Uf dayıyorum şu an Granny.
Arda hiç olmazsa Teddy'yi al, git onu oyala.
Öldü ama orada.
Evet tamam oynayacağım.
Bolololo capibarello kokosini.
GMM'den sonra farklı bir oyuna girelim.
Can. Ben nasıl öleceğimi biliyorum. Bu odaya bırakacağım silahı ve en üst kata çıkıp...
Sen ta bahçede duruyorsun.
Bada bim bim, bada bim bim.
Lan kapısı girdi Granny'nin.
Bu Granny de bahçede.
Orada ben aşağı atlayıp gebereceğim. Bay bay. Arda. Ya eşek gibi yer kaplıyor.
Arda şöyle.
Şurada dur bari. Orada değil bari şurada dur ya.
Tamam size tutayım.
Ben böyle kız seviyorum.
E burası da yapışkanlı.
Tamam bir şey olmazsa yapış.
Ya geç şuraya, ben arkadan izliyorum.
Gelmiş burada duruyor Arda. Ben böyle duruyorum, orada burada duruyor.
Ya ben niye önde duruyorum?
Yes!
Ben arkada duruyorum. Değil mi? Yani ben oynamıyorum.
Ya abi ilk odada silah alma.
Benim bir işim yok.
Silah gelip sana atacağım.
Hayır hayır mutfağa git.
Oh!
Samet çabuk mutfağa git.
Sıra gördüm.
Silah alma.
Almaza.
Atıyorum sana.
Salak Samet silah alma dedim ben sana. Mal ne fark ettiriyor?
Lan nerede?
Vuramadım.
Allah belanı versin.
Lan nereden asılıyor? Bir yerden asılıyor.
O Granny benim yanımda. Birisi oraya gitti. Birisinin yanına geliyor.
Ben Teddy'yi alacağım.
Benim yanıma gelmiş ama ben girdim ki.
Teddy'yi nereden alacağız?
Arda Teddy'yi al demedim ki sana.
Oh!
Oyalayayım.
Teddy orada değil mi?
Gizli bölmeyi açsana salak.
Nerede gizli böyle?
Arda, senin ben Granny bilgine var ya.
Arda, bir dakika, ben Arda ben bile biliyorum.
Burada bir şey var. Bunu açacaksın.
Oh, bayılttım Granny'yi. Çabuk kalk.
Bir şey söyleyeceğim var ya, onu ben bile biliyorum.
Tabancayı al. Ben mermi alacağım, mermi.
Granny kudurdu.
Ben bayılttım.
Kudurdu Granny, kudurdu.
Bayılttın mı?
Evet.
Kudurdu.
Yanıma gelecek %100.
Mutfakta amına koyayım.
Bu arada Arda'nı öldüremiyor, merak etme, ben bin kez Arda'nı öldürdüm.
Nerede doğacak?
Bak hem mutfak hem de o garajdan uzak dur.
Dın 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 dın.
Şu an mutfaktan uzağa. Sen neredesin?
Ben şuradayım. Televizyon. Ben burada Müge Anlı izleyeceğim.
Çok komik bir Müge Anlı videosu.
Müge Anlı mı?
Adam gitmiş. Kızını ortadan ikiye bölmüş testereyle Müge Anlı'da görüyorum.
Oh amına.
Öldüm mü?
Senin yanında mı?
Yanımda. Ölmedim.
Bekle, onu öldürmeye öldürmeyeceğim.
Ses yapıyorum ama gelmiyor değil mi o yanımıza?
Bana yanımıza gelmiyor.
Tamam Samet, artık bu işi bitirme vakti. Gel benim yanıma. Granny'den intikamımızı alalım.
Ben sen buraya atıyorum. Hiç kimse almasın.
Al al. Onu öldüreceğim ben. Sen de onu götüne ok atarsın. Ah!
Geliyor mu?
Evet.
Cappuccino! Assassino!
Öldüm ben.
Doğru içinden vurdu. Piçten kaçarken.
Ben de mi öldüm?
Hayır.
Sen yanında Arda. Ben ölmedim Arda, sen ölme.
Öldür. Öldür. Kanımı yerde bırakma. Arda.
Tamam yanımda, yanımda.
Arda nerede?
Kanımı yerde bırakma lütfen.
Senin yanında mı şu an?
Lütfen beni git.
Evet benim yanımda.
Lütfen onu git. Benim silahımla öldür.
Siktir git. Benim arkadaşımı öldürmek.
Ben duyayım mı burada?
Çık çık çık.
Çık oğlum, ayıcıyı bırak da çık.
Cappuccino assassino. Cappuccino.
Ayıcıyı bırakıp çıktı tamam.
Kanka bir sürü eşya buldum.
Neye sıkayım, yukarı mı?
Evet.
Granny burada eteğin içini gördüm.
Arsen şimdi Samet'in silahını al. Samet'in git silahını al.
En alt katta mı?
Ay.
Nerede? O katta galiba değil mi?
Şu etin olduğu yer.
Et.
Et hangi kattaydı?
Ya. Mal mısın?
Hatırladım. Üst kat değil mi?
Bana mermi lazım. Şuradaki şeyi vuracağım.
Üst kat değil.
Alt kat mı?
Orada bu grafikler ne?
Oh burada.
Hayır Hamza değil.
Arda.
Öldüm hem de salonda. Ses çıkmaya gelecek Arda. Sana geliyorum Samet.
Salon neresi bu arada?
Ya mermiyi aldım, vuracağım, basıyorum, bir de yanlış tarafa basıyorum.
Ya <laughs> sıkıntı değil mi?
Şunu al, oturma odasına götür.
Sıkıntı. Sıkıntı. Buna matkap
Samet dikkat et.
Ölüyorum zaten. Arda sen niye grafiğini en düşük yapmışsın? Bekle, ben bir sonrakini düzelteceğim.
Arkadaşlar o zaman benim videom bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.